Gir.
Mehmet'i biraz hırpalasaydık.
Ahmaklığını itiraf ettiğin kişilere dikkat et Wilson.
Özür dilerim.
Neyse artık bunun hiçbir önemi yok. Askerlere laf anlatmamızın imkanı yok.
Peki ben ne yapabilirim?
Senin yapacakların şu anda ilgimi çekmiyor. Çıkabilirsin. Ha, Wilson. Yine de senden bir şey yapmanı istiyorum.
Anlamıyorum Oswald. Bay Cox'u bir türlü anlamıyorum.
Sana yaptıklarını duydum dostum. Üzgünüm. Ama biliyorsun, savaştayız. Ve savaş bitene kadar her şey mübah.
Al bakalım. Cox'un bilmecelerini biraz da sen çöz.
Niye istesin ki böyle bir şey?
Bilseydim sırtımdaki yaralar daha az canımı yakardı. Ee, Kut'ta işler nasıl?
Kötü. Türkler kimseye göz açtırmıyor. Çoğu zaman ifşa olmamak için karanlıkta çıkıyorum dışarı.
Ben ifşa oldum.
İşte bu yüzden geri dönmek için havanın kararmasını bekleyeceksin. İç çayını. Buralarda böylesini bulamazsın.
Güzelmiş. Nereden buldun böyle bir çayı?
Hava kararmadan hiçbir yere ayrılma Wilson. İçerideki adamımızla buluşacağım.
Herkese haberdar edin. Bu şehitlerimizle gazilerimizin helvasıdır.
Allah kabul etsin.
Gene dalıp dalıp hangi diyarlara gidersin Zeynep?
Esirlerdedir aklım.
Allah geride kalanlara kolaylık versin kızım. Askerlik böyle bir şey işte. Karını çocuğunu bırakıp şehadete gidersin.
Geri dönenler olmadı mı ninem? Hepsi şehit düşmedi ya.
Ben hiç gittiği gibi döneni görmedim.
Sadık dostum, nasılsın?
Umarım apar topar beni çağırmanın iyi bir sebebi vardır.
Basra'dan selam getirdim sana. Hayallerine kavuşmana çok az bir vakit kaldı. Lakin öncesinde önemli bir görevim var. Dinle beni. Senden istediğim şey çok basit.
Musab, ne ararsın burada?
Ömer Bey, ee, şeye geldim.
Neye? Bir derdin mi var evlat? Ne diye kıvranır durursun?
Yok Ömer Bey, çok şükür bir derdim yok. Biraz harcırah lazım oldu da onun için geldim.
Öyle desene. Paraya ihtiyacın olduğunda karargaha gelmene lüzum yok Musab. Beni bul.
Teşekkürler Ömer Bey.
Allah Allah. Nesi var bu çocuğun?
Kolay gele asker.
Sağ olasın. Burada ne ararsın?
Ee, Şefik kumandanı diyeceklerim var.
Odası şurada.
Bilirim, bilirim. Lakin şimdi işi varmış, benim için de sonra gelsin demiş. Ben de onu beklerken seni gördüm, biraz laflayalım dedim. Ee, esir kadın mesele çıkarıyor mu?
Ne meselesi çıkaracak? Eli kolu bağlı.
İçeride nöbetçi falan var mı? Ne yapacağı belli olmaz bunların.
Dur! Ne yapıyorsun?
Ee, şey...
Geç. Geç şöyle geç.
Şey, ben ne yapıyor diye bir bakayım dedim, merak ettim.
Bakacak bir şey yok. Başımı derde sokma.
Tamam, ben gideyim o zaman.
İçini ferah tut, seni kurtarmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Tabii, içim çok ferah. Canınız cehenneme.
Ne var? Ne istiyorsun?
Kendi kendine konuşmak da mı yasak?
Ne halin varsa gör.
Hallettin mi?
Evet, notu verdim. Durumu da gayet iyi, sorun yok.
Güzel. Şimdi gelelim esas vazifene. General Barrett takasa yanaşmıyor. Ancak bunu Türkler teklif ederse ikna olur. Bizde Mehmet var, onlarda ise Victoria.
Ben ne yapabilirim?
Türkleri Mehmet'le Victoria'yı takas etmeleri için ikna edeceksin.
Y- yok, ben bunu yapamam. Bu benim söylememle olacak iş değil. Hem böyle bir şey teklif edersem dikkat çekmiş olurum. Açığa çıkarım, anlamıyor musun?
Demek ki her iki durumda da açığa çıkma riskin var. Ha? Bir yolunu bulacağından eminim. Ya sen Türkleri takasa ikna edersin ya da ben senin hain olduğuna ikna ederim.